Dürüstlük. Gerçek dürüstlüğün ne olduğunu görmek istersen köpekten ötesine bakma. Köpek iyi görünmeyi hiç takmaz. Ama kraliçenin annesinin bacağına sarılacaktır şayet canı isterse. Köpek senin ne halt düşündüğünü umursamaz. Papanın huzurunda taşaklarını yalar eğer canı böyle yapmak istiyorsa. Köpek hiçbir gücün, zenginliğin, şöhretin karşısında ayağa kalkmaz. İmparatorun kıçını ısırır eğer yemeğine el uzatırsa. Köpek bacağını kaldırır. Başbakanın limuzininin al yanaklı lastiğine ya da sıçıverir Dalai Lama'nın seccadesine. Çünkü o bir köpektir ve köpekler böyle yaparlar. Ve özdeki bozulmamış gizli bir parçada köpeklerin bu dürüstlüğüne hayran oluruz. Çünkü kendimizde bulunmadığını görürüz ve biliriz. Böyle bir dürüstlüğün bu dünyada korkunç bir bedelle geldiğini. Dördüncü bölüm. Dikkat İradesi. Kendini gözlemlemek çok zordur. Ne kadar denerseniz bunu o kadar net görürsünüz. Şu anda bunu sonuç almak için değil, kendinizi gözlemleyemeyeceğinizi anlamak için uygulamalısınız. Denediğinizde sonuç gerçek anlamda kendini gözlemleme olmayacaktır. Ama denemek dikkatinizi güçlendirecektir. Gurdjieff. Ben dikkatim, bilincim, başka bir şey değil. Ruh sadece dikkattir. Şimdi benim olduğum gibi dikkat de her tür harici etkiyle zayıf düşmüş, hasar görmüş durumda. Gurdjieff yukarıdaki alıntının yapıldığı konuşmasına şöyle devam etmişti. Kendini gözlemleme ancak dikkat elde edildikten sonra mümkün olabilir. Bizler yirmi birinci yüzyılın fena halde hasar görmüş varlıklarıyız. Dünyayı kirlettik, zehirledik ve bu yüzden kanser gibi gezegenin her tarafında salgın boyutuna ulaşmış olan ölümcül çevresel hastalıkların tehdidi altındayız. Dahası teknolojimiz kontrolden çıkmış halde, çünkü bilinçli bir şekilde, dolayısıyla da uygun bir biçimde kullanılmıyor. Televizyon ve bilgisayarlar insandaki dikkat fonksiyonuna büyük zarar veriyor. Neredeyse onu yok ediyor. Erken yaşlardan itibaren sinirsel gelişimimiz televizyona ve bilgisayara maruz kalmaktan ötürü köstekleniyor. Beyin ekranda hızla değişen görüntüleri kopyalıyor. Bu yüzden doğumda ve hayatın ilk üç yılında ortaya çıkan dikkatin sürekliliğini, uzun süre dikkati sabit tutabilmeyi mümkün kılan milyarlarca karmaşık nöral bağlantı zarar görüyor ya da tamamen yok oluyor.
Bunun yerine dikkatimizi hızlı yer değiştirmelere ve ani hareketlere vermeye programlıyoruz. Ağır dikkat eksikliği bozukluğu çeken hiperaktif insanlar ırkı oluşturuyoruz. Ayrıca pasif bir zekaya sahip, problemleri A noktasından D noktasına bir dizi basamağı takip ederek çözmektense, yanıtları ya bir mouse'a tıklayarak ya da spikerin söylemesine kısa süreli bir memnuniyet duyarak almaya programlanmış bir insan ırkı oluşturuyoruz. Kendi adımıza düşünmüyoruz. Artık nasıl düşüneceğini bile bilmiyoruz. Dahası dikkat fonk- fonksiyonumuz fena halde hasar gördüğü için belli bir süre dikkatimizi bir nesnede ya da süreçte tutamıyoruz. Dikkatimiz sürekli kayıyor, zihnimiz koşuyor. Duygularımız aksiyona, harekete ve heyecana takılıyor. Bu nedenle ilk başta kendini gözlemlemeyi uygulayabilmek neredeyse imkansızdır. Dikkatimiz bunu yapabilecek yeterlilikte değildir sadece. Düşünce, duygu ve harici uyaranlarla sürekli olarak başka yöne çekilmektedir. Çoğu zaman bilinçsiz, mekanik, otomatik pilot durumunda kalarak bilincin içinde ve dışında geziniriz. Bu durum yüzünden çalışma insanların yapamayacağını söyler. Bunun anlamı bilinçli bir tercihte bulunamayacağım. Rotamı değiştirmeden uzun bir süre bu tercihte bağlı kalamayacağım ve başarılı bir sonuca ulaşamayacağımdır. Bunun yerine durmaksızın projeler, eylemler ya da ilişkiler başlatırım ve ardından onları yarım bırakırım. Daha da kötüsü belli bir niyetle başlamam ve onun tam tersini yaparak bitirmemdir. Bunun ilişkinizde nasıl da geçerli olduğuna bir bakın. Gerçek irade yoktur bende. Kendime ait bir iradem yoktur. Bunun yerine alışkanlıklardan ibaret bir yaratığımdır. Alışkanlık benim yerime düşünür. Alışkanlık benim yerime konuşur. Alışkanlık benim yerime, benim adıma hareket eder. Ben seçmem, alışkanlık seçer. Kendime ait hiçbir iradem yoktur. Ben bir makineyimdir. Çocukken başkalarının içime yerleştirdiği alışkanlıklarla yönlendirilen, ödünç alınmış bilgiyle ve kendi oluşturmadığım inanç sistemiyle hareket eden bir kuklayımdır. Bilinçsiz bir varlığımdır. İçimde uyuyorumdur ve kendi adıma hareket etmekten acizimdir.
Üstelik bunu görmem. Aslında bunu insanlara söylemek ani bir öfke, düşmanlık ve inkar doğuracaktır. Kendimizi görmeyiz. Çünkü nasıl kendimizi gözlemleyeceğimizi bilmeyiz. İradeden yoksun olduğumu göremem. Çünkü bunu yapabilmek en büyük amansızca kendine dürüstlüğü gerektirir. Ve uzun bir zaman böyle bir dürüstlük edinemem. Yalnızca uzun bir zaman boyunca yapılan sabırlı, dikkatli, dürüst kendini gözlemleme bana böylesi bir dürüstlük gösterme iradesi kazandırır. Yine de durum umutsuz değildir. Sadece öyle olmaya yakındır. Şimdi benim olduğum gibi hepimiz kendi şimdiki durumumuzdayız. Ya bedende ya da hissedişte bir tür iradem var ve bazı geleneklerde buna dikkat iradesi deniyor. Dikkat fonksiyonum ne kadar zarar görmüş olursa olsun hala içimdeki düşünce, duygu, bedensel duyum ve hareket süreçlerine en azından minimal türde bir dikkat verebilmem mümkün. Ruh hallerime ve onların nasıl değiştiğine dikkat ederek başlayabilirim. Duruşlarımı, nasıl oturduğumu, nasıl yürüdüğümü, sesimin tonunu ve yüz ifadelerimi fark ederek başlayabilirim. Olumsuz duyguların farkına varabilirim. Bunlar bana dikkat fonksiyonumu tamir etmek için bir başlangıç pratiği sağlar. Yalnızca gözlemlemek için sürdürülebilir ve dürüst bir mücadele ile dikkatim büyüyüp gelişecektir. Eğer ben dikkatim demek doğruysa, o zaman dikkatin gelişmesi ruhun gelişmesi olacaktır. Ve bu da bir insan bedeninde başlattığım bir görevdir. Buraya, dünyaya bu yüzden bir ruh olarak kendi üstümde uyguladığım çalışmayla gelişmek için gönderilmişimdir. Dikkat iradesi aracılığıyla başta sadece geriye yönelik gözlemleyebilirim. Yani alışkanlığın getirdiği bir düşünsel, duygusal ya da fiziksel sürece tutunduğumu ve farkına varmaksızın onunla sürüklendiğimi görürüm. Alışkanlıkla özdeşleşmiş ve onun kontrolüne girmiş olduğumu. Peşinden yargılama gelecektir. Sık sık onun tuzağına düşeceğim ve onunla da özdeşleşeceğim. Böylece hemen daha bilinçsiz bir alışılagelmiş davranışla kapılacağım. Ama er ya da geç sonunda bana ne olduğunu gözlemleyebildiğim bazı anlar olacak. Örneğin nokta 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 yaptığında onu yine tersledim. Ve içimde bu alışkanlığın bana ve ilişkilerime ne yaptığını hissedebilirim.
Böylece geriye yönelik gözlemleme artık daha fazla bilincine varabildiğim davranışımın yapısını ortaya çıkarmaya başlar. Buna gönüllü acı çekme de denir. Çünkü kimse geçmiş davranışımı geriye yönelik olarak gözlemlemeye zorlayamaz beni. Kendime ve başkalarına karşı olan davranışıma bakmayı, onu görmeyi ve ondan dolayı acı çekmeyi bilinçli bir şekilde seçmem gerekir. Bu bir tür acı çekmedir ve bilinçsiz ve sonu olmayan, alışılagelmiş davranıştan kaynaklanan mekanik acı çekmeden farklıdır. Onun yerine bu bilinçli acı çekmedir. Uzun bir süre sonra dikkat güçlenecektir ve ben özdeşleşme anında kısa berraklık anları yaşayabilirim. Bu geriye yönelik gözlemlemeden farklıdır. O anda bu davranışı durdurma iradesine sahip değilsem de eski bir alışkanlık kalıbına bir kez daha kapılmış olduğumu açık seçik görebilirim. Bu anın içinde yapılan gözlemlemedir ve uzun bir zaman boyunca sabırla gözlemlemenin sonucudur. Böylece kendi tanım, kendimi tanımaya yaklaşırım. Nihayet çok uzun süre sabırla ve dürüstçe yapılan kendini gözlemlemeden sonra ileriye yönelik olarak da gözlemleyebileceğim anlar olacaktır. Yani alışılagelmiş bir davranış kalıbıyla özdeşleştiğim anda bunu gözlemleyerek fark edebileceğim, o anda kendimi hatırlayabileceğim ve bu davranışın nereye götürdüğünü, hep aynı şey olduğunu bildiğim için yön değiştirebileceğim. Bu gerçek iradenin ilkel devresidir. Bu kendini tanımanın ikinci aşamasıdır. İlk aşama dikkati bedensel duyumsamaya yoğunlaştırmaksa, o zaman bu aşama bir ruh haliyle, duyguyla, hareketle ya da alışılagelmiş davranışla özdeşleşmenin ortasındayken bedensel duyumsamayı canlandırmaktır. Bu ruh olgunlaşırken ortaya çıkan ve kendini gözlemleme ile kendini hatırlama çalışma pratiğiyle gelişen dikkat iradesinin daha fazla olgunlaşmasıdır. Uzun bir uygulama sürecinden sonra er ya da geç ileriye yönelik gözlemleme tüm olgunluğuyla çiçek açar. Kendini gözlemlemenin bu olgun aşamasında yeni izlenim enerjisi bedene girdiği an farkındalık, uyanık bir dikkat vardır. Ve zihin duygu karmaşası bu enerjiyi ele geçirip onu kendi amaçları için kullanmadan önce dikkat sükunetle bedensel duyumsamaya odaklanır. Kendimi hatırlarım.
Böylece izlenimlerin getirdiği enerjiye hiçbir müdahale olmaz. Ve beden bir enerji dönüştürme enstrümanı olarak daha yüksek işleviyle hareket edebilir. Gelen izlenimlerin kaba enerjisini çalışmak, gözlemlemek ve sevmek için daha ince bir enerjiye dönüştürür. Böylece başlangıçta dikkatim ve iradem zayıf olsa da bunların tohumu içimdedir. Bu dikkat iradesinin kendimi geliştirmeye yardım etmesi için kullanabilirim. Yaratıcının lütfuyla hepimize böyle bir şey verilmiştir. Gelişip olgunlaşmak için onu nasıl kullanması gerektiğini ise pek azımız öğrenir.